Hepinize merhaba. Arkadaşlar, ben geri döndüm. Bugün yok, yarın. Arkadaşlar geri döndüm işte. Na- en fazla ne diyebilirim ki? Tamam tamam. Ana konuya dönüyorum. Evet. Ee, bir aydır bu YouTube kanalında yoktum ve onun yerine lan şu an kamera burada, tamam mı? Benim monitörüm burada. Monitörde kendimi görüyorum. Ama ben sağa gidince kendimde sola gitmiş oluyorum. Çünkü kamera ters şey. Arkadaşlar benim bu bir ay olmadığım sürece şu anını bir dakika. Tak! Bu sırada şu YouTube kanalına videolar atıyordum ve bok gibi ilgi geldi. <laughs> Ve ben de bu YouTube kanalına geri döneceğim. Çünkü daha da büyüyüp sonra ikinci kanal açmaya <laughs> karar verdim. Hayır, e, bu YouTube kanalından devam edeceğiz ve bence büyüyeceğimize inanıyorum daha fazla. Şimdi ben olmadığım zaman da bu kanal gene de gelişti. Ben bu kanalı iki bin abonede bırakmıştım ve şu an üç bin abone oldu. Teşekkürler. Ama üç bin aboneli bir Brawl Stars kanalı oldu. Yani ben tamam Brawl Stars seviyorum, evet. Ve Brawl Stars oynuyorum ve videosunu çekiyordum. İkinci kanalımda hem Brawl Stars videoları hem Fortnite videoları, onun yanında da bazen işte başka oyunlar, Minecraft falan, işte e, Slime Rancher Raft videoları vesaire çekiyordum bazen o da. Ve bu video, o videolarda izlenmiyordu ve gittikçe Brawl Stars da izlenmemeye başladı. Sadece Fortnite izlenmeye başladı ve ben de bu yüzden Fortnite kanalı olmuştum. Fakat bu kanal Brawl Stars kanalıydı. Şimdi şurada, aynen tam şurada bir tane i butonu çıktı. Buradan oylayın arkadaşlar. Brawl Stars mı çekeyim yoksa Fortnite mı çekeyim? Ee, buradan oylayın arkadaşlar. Belki bir gün Fortnite, bir gün Brawl Stars'la çekebilirim. Bildiğiniz gibi ben her gün e, video çekiyorum. Yani video atıyorum YouTube'a. Bunun dışında arkadaşlar e, belki bazen güzel e, farklı video, oyun videoları da çekebilirim. Başka oyunların videolarını da çekebilirim. Tabi sevilirse sevilmezse çekmem. Belki de arkadaşlar eğer geri dönmemin şerefine efsane bir ilgi gelirse belki günde iki video ve bir tanesi Brawl Stars, bir tanesi Fortnite çekebilirim. Ama büyük ihtimalle Brawl Stars çekemem çünkü Brawl Stars'ta içerik kalmadı abi. Ama her bulduğumda çekmeye çalışacağım çünkü şu an bu kanal Brawl Stars kanalı. Onun dışında arkadaşlar şimdi ben bir ayda o kanala bayağı bir video attım ve ee, ben on altı videosunu falan bu kanala da atacağım.
Onları silmedim çünkü hala duruyor. Böyle bir şey olmasına karşılık, bir B planımın, böyle bir B planının olmasına karşılık onları hiçbir zaman silmemiştim. Günde üç video ata ata ortalama altı gün boyunca benim daha önceden çektiğim bir ay öncesinden de olan videolar oldu. Stok videoları atacağım kanala ortalama altı gün boyunca falan günde üç video gelecek. Yani e, bu zaman, ya bundan sonra atacağım videoların zamanıyla alakalı biraz karışıklık olabilir. O yüzden zamanla alakalı bir şey dersem videolarda çok takmayın. Onun dışında bu bugünün birinci videosuydu. Dediğim gibi geri döndüm. Günde üç video ile ortalama altı gün boyunca devam edeceğiz. Onun dışında da e, her gün videolar atmaya, bir tane videolar atmaya devam edeceğim. Her neyse arkadaşlar, i butonunu oylamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.